Vurduğun her yerden gül biter sanma, sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı susana, yerimde olup da çıldırma sana. Ben gönül köşkümü açtım da sana, sen sokak kapını aralamadın. Hançerle mavzerle yıkılmazdım da süründüm aklımı senle bozdum da. Ben sana yüzlerce şiir yazdım da sen bana bir satır karalamadın. Yıllara mal oldu gözümden düşmen, ey şimdi aynayla kavgalı düşman. Her zaman mahcupsan, her zaman pişman. Sen kendi kendine yar olamadın. Sen kendi kendine yar olamadın.